Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Ver müziği lan, ver.
Duygularım darmadağın.
Ulan hayat yordun bizi be. Kim arıyor ya? Efendim abi. Oğuzhan neredesin? Ne yapıyorsun? Dardayım İsmail abi ya. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ne duygusu lan, ne diyorsun sen? Bir şey yok abi, bir şey yok. Niye aradın söyle. Benim Hacı Muro'nun muayenesi bitmiş de onun muayenesini yaptırmamız lazım. Acil mi abi? İlla bugün yaptırmamız mı lazım? Vallahi ceza yeri kişi olmaz. Tamam abi ben geleyim. Nerede senin araba? Bizim evin önüne çektim. Ben evde değilim. Anahtarlar paspasın altına sakladım. Tamam abi tamam. Yalnız fazla sesli söyleme de paspasın altından çalabilirler ya. Bir şey olmaz, sen git dediğimi yap. Tamam abi tamam. Zaten işte yoktu, ben senin eve doğru gidiyorum. Haydi görüşürüz. Dıt dıt. Ulan kardeşim bir dertlenelim dedik. İsmail abi ona da izin vermedi ya. Şöyle bir yavaştan salalım, sal sal sal. Zaten işler de yok arkadaşlar. Böyle çektim. Dertli dertli oturuyorum ya. Marşımızı da yapalım, eve doğru gidelim. Ama önce şu tırı bir şirkete bırakmam lazım. Şirketin tırı arkadaşlar. Bak bak ne diyor burada? Zirve diyor. Nüfus sadece sen diyor. Rakım ölçmedim ki diyor. Ama ben zirvede değilim arkadaşlar. Galiba dardayım ya. Gidelim şu İsmail abinin Hacı Muro'sunu alalım da muayenesini yaptırmaya gidelim kardeşim. Bak buralardan dikkatli inmeniz gerekiyor. Yoksa öbür dünyaya direkt intikal ediyorsunuz. Ben zaten buralara niye çıktım ya? Arkadaşlar böyle dertli olunca yalnız kalmayı tercih ediyorum. Böyle açıyorum müziği işte, kendi kendime dertleniyorum. Gerçi yalnız kalmam için sadece dertlenmeme gerek yok ya. Ben zaten hep yalnızım. Ama bizim şirketin bu girişi falan çok iyi gördüğünüz üzere. Tam böyle bir dağın oraya çıkıyoruz abi. Efkarlanınca oturuyoruz orada. Şirket zaten hemen altımızda. Bir şey olduğunda tekrardan buraya iniyoruz. Ben nereye bıraksam bunu? Aa şöyle bırakayım ya. Bizim Muhittin de orada zaten sahip çıksın. Muhittin de bayağı bir dertli ya. Biz komple iş yeri olarak dertliyiz arkadaşlar. Uyuyorum, uyuyorum. Günler çabuk geçsin diye. Muhittin ne oldu? Niye dertlisin ya? Abi mutluluk bize haram haram. Vallahi doğru diyorsun. Ben biraz işim var da tırı buraya bıraktım. Zaten işte yok. Patrona sorarsa az bir şey çıkmış gelecek dersin. Tamam abi tamam, görüşürüz. Görüşürüz Muhittin, fazla düşünme kafayı yakarsın, benden sana tavsiye. Hadi eyvallah. Gel de bu şirkette mutlu ol. Herkes dertli arkadaşlar. İş de yok gördüğünüz üzere. Vallahi incin top oynuyor kardeşim ya. Eyvallah, sağ olasın Necati. Sağ olsun hurdacı Necati buraya kadar attı arkadaşlar. Ulan İsmail abi evine hırsız girecek ya. Hırsız daha rahat girsin diye adam merdiven dayamış ya. Adam gerçekten çok düşünceli. Hırsızı bile düşünüyor gördüğünüz üzere. Hırsız buradan çıkacak, direkt camdan açacak girecek. Ben size söyleyeyim. İsmail abinin evine de geldik bu arada. İsmail abinin Hacı Muro'su nerede acaba? Lan mahalleye bak ya. Mahallede herkes zengin, bir tek İsmail abi fakir. Vay be İsmail abi, sana bunu yapan hayat bize neler yapmaz. Anahtarlar kilimin altında demişti. Ben şu anahtarları alayım İsmail abinin de. Kilim nerede lan? Lan kilim de yok kardeşim ya. Mahalle hırsızlık yapılmaya çok açık. Birisi merdiven dayamış, birisi kilimin altına anahtar koyuyor. Gerçekten bravo. Şöyle bir anahtarlarımızı alayım ben. Lan bu nasıl Hacı Muro ya? Kardeşim bu Hacı Muro değil, Keko Muro ya. Bu ne lan böyle? Bak üstü sunroofunu da açık bırakmış. Vallahi direkt hırsızlara gözdağı veriyor ya. Neyse arkadaşlar, şu aracın bir muayenesini yaptırmaya gidelim de yalnız bu muayeneden pek geçecek gibi durmuyor. Benden size söylemesi. Aracımızı da bir çalıştıralım arkadaşlar. Bak buraya da ne yazmış? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Hadi bakayım. Bismillah diyerekten marşımızı yapalım.
Bu İsmail abi de kendini iyice bozdu arkadaşlar ha, ben size söyleyeyim. Adamın yaşı 65 oldu. 20'lik 25'lik gençler gibi takılıyor. Şuna bak, Ferrari falan logosu da koymuş İsmail abi, ne olsun istiyorsun ya. Normalde benim böyle arabalarla gezmem gerekiyor. Ben tırla çalışıyorum, İsmail abi bu arabalarla cirit atıyor. İsmail abi senin yaşındaki adamlar hacca gidiyor. Bu da Hacı Muro'ya biniyor ya. Sen nasıl bir adamsın Allah rızası için ya. Ne yapalım kardeşim, madem altımıza böyle bir araba verdiler, ben de camlarımı indireyim, müziği son ses açayım gideyim. Hadi bakayım yapıştır. Yan yan virajda koptu kayışlar. Hadi bakayım. Oho. Araç yalnız çok güzel kaçıyor. Ne kadar güzel bağırıyorsun sen be. Helal, bak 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 yanlıyorum. Oho. Lan hayat bize güzel yemin ederim ya. O ne lan öyle? Ananı avradını. Hayat bize güzel müzel değil. Bu neymiş lan böyle? Oo. Lan kardeşim millette para var, huzur var ya. Bunları yan yana görmüşken bir fotoğraf mı çektirsem ya? Dur dur 2 dakika bir fotoğraf çektireyim. Böyle geri geri yanlarına yanaşayım da bir selfie çekineyim arkadaşlar. Şöyle bir dikkatli yanaşayım da bizim bu Hacı Muro'yu satsak bir tekerleğini alamayız bunun ya. Ne kadar güzel duruyorlar. Oy efsane. Biz hayatımızı yaşıyoruz. Millet de bizim hayalimizi yaşıyor. Şuna bak ne kadar güzel duruyorsun ya. Sana kırmızı çok yakışıyor. Hem de Türkiye plaka ha. Ulan bu yeşil daha güzel duruyor. Lan nereden alıyorsunuz bunları? Söyleyin ben de alayım ya. Ben böbreğinizi falan mı sattınız bunları almak için? Bu ne lan böyle? Ay şöyle bir gideyim de selfie çekineyim arkadaşlar ya. Şöyle bizim Hacı Muro'yu da alalım. Şöyle bir güzelce selfie çekineyim. Çıkır çıkır. Bunu da güzel bir Instagram'da paylaşırım. Instagram'ımıza da gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki vardı. Çok güzel duruyor. Şunun şöyle ben bir içine bakacağım ya.
Dokunma lan arabama, yaklaşma.
Abi araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun ya?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Abi niye ters diyorsun ki? Öyle bir sordum.
Lan yürü git işine, belanı benden bulma.
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Ulan bunlarda para var da adamlık karakter yok ya. Baba parası yiyorsun. Neyse bu yeşile bakayım kardeşim ben. Yeşil daha güzel duruyor ya. Oy bu neymiş lan böyle? İçi falan da güzel bunun ha. Bir de güzel güzel. Bu arabayı daha çok beğendim.
Lan fakir yaklaşma arabaya.
Senin araban mı? Seninkine dokunmuyorum. Buna dokunuyorum.
O da bizim lan.
Al kardeşim Lamborghini münasip bir yerine sok, tamam mı? Lan zenginsiniz ama adam değilsiniz ya. Siz gidersiniz Lamborghini'ye milyonlar verirsiniz ama gelir Hacı Muro yanınızda kayış gibi durur. Bakayım. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Kayış gibi falan durmuyor. Hadi gidelim ya. Zibidiye bak ya. Baba parası yiyor gelmiş bir de burada hava atıyor. Yemedik ya Lamborghini lan. Topik. Lan kardeşim millette karakter kalmamış ya. Arkadaşlar ben parayı buluyorum, bunlar gibi değişmem yani. Ben size söyleyeyim. Neyse gidelim de şu Hacı Muro'nun muayenesini yaptıralım. Lan bunları gördükten sonra pek gidesim yok ama neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Açık mı burası? Hadi bakalım. Ben alacağınız mı? Gerçi bu arabayı ben görsem ben de almam. Şuna bak, bu gemide patlar falan ya. Açtılar açtılar. Eyvallah sağ olasın. Ulan bu Lamborghini nereye geliyor peşimden? Lan gerizekalı. Direkt altından geç. Para ödemene gerek yok. Lan adamın arabası zaten alçak gidiyor, bir de para ödüyor ya. Biz hangisine gireceğiz bu arada? Şöyle bakayım. Oğlum git yanımdan bak, yanlışlıkla sana mana vururum. Ondan sonra hayatımız kayar. Git şuradan. Gidelim şu feribota binelim arkadaşlar. Ulan kasis koymuşlar ya. Şurada tam bir tofaşçı gibi geçeyim arkadaşlar. Bakın şimdi bak bak bak. Arabamızın tamponu sürtmesin. Sürtmezse sıkıntı kardeşim. Hadi bakayım.
Lan bu Lamborghini nereye geliyor kardeşim ya? Bak bak adama dümdüz geçiyor ya. Lan bizim 20 milyarlık Hacı Murat'ımız var. Yan yan geçiyoruz. Adam tampon mampon umurunda değil. Yapıştırmış gidiyor ya. Vutu tutu pa pa. Senin Lamborghini vutu tutu pa pa etmiyor ki. Hadi bakayım kardeşim yapıştır ki. Camları da açtım. Hava ata ata gidiyorum be. Ey maşallah. Dip basık şuna bak be. Gören bir daha bakıyor. Fotoğrafını çekiyor arkadaşlar. Ne diyor arkasında? Kötü bir söz gibi düştük dillere. Biz de dillerdeyiz kardeşim. Gidiyoruz. Kiminin hoşuna kiminin zoruna. Hadi bakayım. Vutu tutu pa pa yapıştır. Yalnız o İsmail abinin arabası zor kaçıyor. Bu niye böyle ya? Gerçi araba tüplü. Gittiğine dua edelim. Benzin alınca biraz daha iyi gidebilir. Şöyle bir sanayiye girelim arkadaşlar. Açacak mısın kapıyı? Hadi bakayım. Ulan bu Lamborghini burada ne arıyor ya? Lan gerizekalıya bak. Bir de güneşi çekmiş kardeşim ya. Lan boyası dökülür onun. Boyası solar o araba. Oo. Neyse bana ne ya. Ne olursa olsun. Umurumda değil. Şöyle ben bir gireyim hadi bakayım. Bizim Faruk da burada. Faruk kafana güneş geçecek. Sen yine ne yapıyorsun burada ya? Selamünaleyküm Faruk, kolay gelsin. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk. Bizim Hacı Muray'ı getirdim. Muayenesini falan yaptıracağız da sen bir bak ya. Bakamam, olmaz. Oğlum niye bakamıyorsun? Parası neyse veririz bak işte. Olmaz, bakamam. Oğlum niye bakamazsın? Manyak mısın ya? Kafana güneş mi geçti? Lamborghini var, onu yapacağım, bakamam. Oğlum muayeneye gireceğim. Bak son günü ceza falan yeriz. Az yardım et de. Lamborghini daha çok para veriyor, ona bakmam lazım. Vay şimdi öyle olduk he mi? Tamam kardeş öyle olsun. Bakma ya, sıkıntı yok, canın sağ olsun. Fiyatın ne kadarsa söyle. Benden sana da tavsiye, bu kadar karakterini ucuza satma kardeşim. Ulan adama bak ya, Lamborghini geldi diye bizim arabaya bakmıyor. Zibidi seni. Ben sana sorarım, senin bana işin düşer. Abi taşınıyorum, tırı getir dersin. Ben sana sorarım. Adama bak ya. Neyse gidelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kopik bir tek tamirci sen misin lan? Ben senin yanına gelmişim, sen bana bakmamışsın. Bu ne lan kardeşim? Her tarafta karşımıza Lamborghini çıkıyor ya. Şuna bak, ekmeğimizle oynuyor bir de. Arabanın duruşa bak, güneşi çekmiş bir de. Biz ne yapacağız şimdi? Tanıdık başka usta da yok ya. Sürtmezse sıkıntı be. Neyse İstanbul'a gelmişken müziğimi açtım, biraz hava atayım kardeşim ya. Aç arayı. Oho makasa bak, yapıştır ki. Hacı Muro'yla şov yapıyoruz. Aç arayı, aç arayı. Oo çok iyi geçtik bu arada. Yapıştır ki vutu tutu pa pa. Yapıştırdık gidiyoruz. Yine makas arası da yalnız çok dar buralar. Oo efsane geçtik. Yine geçtik. Bu sol tarafta daha çok makaslık aralar var gibi. Şöyle bir devam edelim hadi bakayım. Yapıştır. Lan önüme kırıyor. Jibi diye bak, önüme kırıyor ya. Hocam Mustang'im vardır ama sol şerit bana aittir. Hadi bakayım yapıştır. Araç gitmekte biraz zorlanıyor arkadaşlar. Öndekilere yetişemiyorum ya. Kaç model lan bu, gitmiyor. Yine önümde çok güzel makaslık aralar var. Geçer mi? Geçer mi? Tabi geçer kardeşim. Neden? Şoförü biziz çünkü. Bak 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 efsane. Çok pis gaza geldim. Yapıştırıp gidiyorum şu anda. Önde yine bir makaslık ara var. Şuradan şöyle bir güzelce ho yanlıya yanlıya kardeşim. Aç şuradan da arayı. Oo efsane. Şimdi şuradan da gelir mi? Gelir tabi kardeşim. Niye gelmesin? Makasçı Oğuzhan var burada. Hadi bakayım yapıştır. Şuradan da şöyle güzelce bir geçer miyim? Tabi geçerim. Şuradan da şöyle bir geçeyim. Oho efsane be. Bak telefon çalıyor. Kim arıyor ya? Efendim İsmail abi. Oğuzhan neredesin? Ne yapıyorsun? Abi vallahi İstanbul'dan İstanbul'da muayene yaptırıyorum abi ya. O müzik sesi nereden geliyor? Abi muayene yaptırdığımız yerde müzik açmışlar da öyle müzik çala çala bekliyoruz yani. Oho efsane makas attık. Ne makası lan? Şey abi Çırak makas getirmiş de ona bakıyorum abi. Tamam muayenede bir sıkıntı var mı? Yok abi yok, muayenesini yaptırıyorum ben, sen rahat ol. Şuradan da geçer miyiz? Hadi bakalım. Oho, efsane. Ne geçme şuradan, ne diyorsun sen? Abi şey diyorum, çırak çay getirmiş de çay oraya sığar mı diye baktım. Oo, şuradan da Allah öldük galiba ya. İsmail abi kapat, ben seni arayacağım İsmail abi. Hadi görüşürüz. Tıt tıt tıt. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yine açıklama kısmında kullandığımız bütün modların indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. TR Extended Map'te evet öldük gerçekten, bravo. Lan kardeşim Volvo ile kafa kafaya girdik, hala yaşıyoruz ya. Neyse hoşçakalın, bay bay.